Kahramanmaraş merkezli on bir ili etkileyen depremlerden sahipleriyle birlikte kurtulan dördü yavru on kedi Van Kedi Villası'nda misafir ediliyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerde insanların yanı sıra çok sayıda evcil hayvan da etkilendi. Depremde en çok zarar gören illerden olan Gaziantep ve Adıyaman'da sahipleriyle birlikte kurtulan kediler de Van'a getirildi. Van Kedi Villası yetkilileri depremzedelerle birlikte getirilen kedilere bakmak için gönüllü oldu. Kedi villasında özel bir alana alınan ve bakımları özenle yapılan kediler daha sonra sahiplerine teslim edilecek.
Ülkemiz çok üzücü bir deprem yaşadı. Ee, biz de hakikaten çok üzüldük. Ee, o deprem bölgesinden Van'a gelen depremzedelerin bazılarının e, kedileri vardı. E, kendileri zaten zar zor barınıyorlardı ve hayvanlarına bakacak durumları yoktu. O nedenle Van Kedi Araştırma Merkezi'nde <clears throat> o zaman da doğum mevsimimiz değildi. Hayvanlara bakmak için gönüllü olduk. Dedik ki biz burada sizin hayvanlarınıza geçici bir şekilde misafir edebiliriz. on hayvan var şu anda elimizde deprem bölgesine gelen. Bir tane anne, baba ve yavruları üç günlük yavruyken bize geldiler. Antep'ten geldi onlar. Adıyaman'dan gelen iki tane başka şey var. Yine aynı şekilde Antep'ten gelen başka bir hayvan daha var elimizde.